Kadere olan rızamız, yazara olan sevdamızdan.
Evet.
Yerden ısıtmada bunu da gördük de.
Yerden ısıtmada elhamdülillah. Köpükten genelde ses yaydığı için kolay kolay nokta atışı olmaz. Ramazan abi başka bir yer kırdık mı abi?
Yok abi. Yok.
Memnun musun Ramazan abi bizden?
Hmm, memnunuz tabii ki.
Elhamdülillah.
Nokta atışı yaptık çok şükür. Bir tane kalabadurdan kurtardık işi.
Yüzde doksan.
Evet abi.
Yüzde doksan dokuz nokta dokuz memnun.
Dayıcım memnun musun?
Yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Elhamdülillah bugün de böyle halimize şükür. Kaçağımızı geldik. Su görende noktasal bulduk. Herkesin işi gücü rast gelsin. Selametle. Burada evet darbemiz bu şekilde. Yarılmış yani. Burada keserin sapı, armudun çöpü derken buraya denk gelmiş. Şöyle içeriden baktığımızda da hafif bir delik yol yapmış bak. Görülüyor mu? Son bir izahat yapayım abi. Uzaktan beni göster. Sizin de su kaçağınız olur. Altta da damlatır. Ararsınız bulamazsınız. Biiznillah buluruz. Allah'ın izniyle. Hepinizin işi gücü rast gelsin. Selametle. Kombimizi tamirimizi yaptık. Test aşamasındayız iki nokta ikide. Şuradan Ramazan abi şık diye yaptı tamir işte maşallah. Suyumuzu da verdik. Yeter.